Vur! Vur!
Sal oğlum sal. Sal gitti sal.
Vur!
Devam et. Hemen oyna işte bu be.
Ersoy abi var.
Ali kaç.
Dışarı dışarı.
Güzel orta. Güzel orta.
Ronaldo. Gol gol.
Devam et, devam et. Devam et abi, devam et. Arka direğe kovala. Git Tufi. Hadi Ersoy.
Vurdu.
Hadi dediğimi yaparsın buradan ha. Aferin. Bas, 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 bas. Vurma, vurma.
Ya vur ya. Vur.
Ya dedik mi çağır? Oynasanıza gençler. Kaç.
Ya etme be ya.
Beşir.
Kale, kale.
Bırakma, Bırakma.
Bırakma, bırakma. Bırakma,
Bırakma. Bas lan. Bas lan.
Aferin.
Bas. Bas.
Haydi Emre.
Yine mi penaltı?
Bravo gençler.
Gel gel. Miraç, Miraç, Miraç.
Of oğlum yapma oğlum, yapma oğlum ya. Yapma oğlum ya.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Yapma oğlum ya.
Vur abi, vur bari, vur bari ya. Vurun artık şunu be.
Kale dikkat.
Bravo.
Evet değerli spor severler, Zeytinköy Spor Kompleksinde amatörün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün ligin 4. müsabakasında Çakallıklı Spor ile Genç Kramponlar arasındaki mücadele Çakallıklı Spor'un 10-0'lık galibiyetiyle sonuçlandı. Yanımızda Yılmaz var, genç oyuncumuz. Evet Yılmaz, başarılı bir oyun sergiledi. Maç hakkında neler düşünüyorsun?
Valla öncelikle takım arkadaşlarımı, abilerimi, kardeşlerimi tebrik ederim. Net bir galibiyet aldık. 4'te 4'le yolumuza devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki haftada galibiyet alıp yolumuza hiç durmadan, puan kaybetmeden devam etmek istiyoruz. Daha anlaşabilen bir takımız, birbirimizi tanıyan bir takımız. O yüzden yani sonucunun şampiyonlukla biteceğine inanıyorum ben canı gönülden. Tekrardan abilerimi, kardeşlerimi tebrik ediyorum ve bu galibiyeti tribünde beni izleyen, benim için değerli olan birine armağan etmek istiyorum. Kız arkadaşım tribündeydi bugün. Tekrardan herkesi tebrik ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler Yılmaz, başarılar diliyoruz. Değerli takipçilerimiz, bu sefer de yanımızda Mehmet Ali Kaçar var. Mehmet Ali, 4 golle güzel bir oyun sergiledin. Başarılı bir oyunda neler söylemek istersin?
Gol attıkça mutlu oluyorum ama takım kazanınca daha da mutlu oluyorum. Bugün güzel bir galibiyet aldık. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Genç bir takımdı. İyi kurulan bir ekibiz. Gol yemeden devam ediyoruz. Biz kendi oyunumuzu oynadığımız sürece bu ligde bize rakip olacak takım pek zannetmiyorum olacağını. İnşallah da sezon sonu şampiyon oluruz. Hak ettiğimiz şampiyonluğu da alırız. Herkese tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çakallıklı Spor yoluna dolu dizgin devam ediyor. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyoruz.